Arkadaşlar biber fidelerimiz. Bakın. Çok güzel biberlerimiz. Sivri biber. Uzun. Böyle görünen sivri biber. Ee, şurası patlıcan. Uzun patlıcan. Siyah. Dolma biber. Domateslerimiz demeye gerek bile yok. Maşallah çiçek açmışlar. Burası salçalık kapya. Kocaman kocaman. Şurası acı biber. Acı biber normalde küçük olur. Ama maşallah çok güzel büyümüş. Burası da patlıcan. Şunlar yerli salatalıklarımız. Böyle şu kenar kırmızı pembe domates. Burası sivri biber. Şunlar siyah domates. Böyle. Cumartesi günü pazara çıkaracağız inşallah. Allah nasip ederse. Fesleğenlerimiz mis gibi koktu. Dereotlarımız. Böyle serada fidelerimiz. Cumartesi günü pazarda inşallah. Ulaşmak isteyen bana ulaşabilir. Fidelerim kendi aynı diktiğim biber. Ayrıyeten ekmiyorum. Kendim ne dikersem onu ekiyorum. Burada bir şeyler var. Böyle. Fasulyeler artık kendini göstermeye başladı. Maşallah. Rabbim nimetlerini veriyor. Burası yeşil soğan. Araya diktim böyle. Marul aldık. Akşama iftara salata yapacağız inşallah. Kuzu kulaklarımız çok güzel. Bakın burada neler varmış. Artık yavaş yavaş İnşallah güzeller kendini göstermeye başladı. Öyle. Tabii o kadar çok değil. Daha yeni döküm yeni başladı ya. Şimdi orada orada birkaç tane. Bunlar da dolma biberlerimiz. Dolma biberleri de döküyor. Bakalım dökmüş mü? Ay. Burada ne varmış? Artık sarımsaklarımız da kök çevirmeye başladı herhalde. Bir bakalım. Hmm. Evet.
Sarımsaklarımız da kökleniyor. Burada ne varmış bakalım. Ay döküyor. Salatalık. Artık kendini göstermeye başladı. Burada bezelyeler. Tabi bezelyeler şimdi çok bezelye yok. Dün İstanbullu aldı. Salih abi gönderdik. O aldı yani. Topladım. Koca baklalar. Yine de bezelyeler döküyor canım. Şöyle. Geldik domates serasına. Biz ne dedik? Ben YouTube kanalında e, kanala isim verirken dedim ki Hayriye Cura ile topraktan sofraya. Bakın. Domateslerimiz. Bunlar kırmızı domates. Ee, şunlar pembe domates. Artık güzeller kendini göstermeye başladı. Evet. İlerliyoruz. Böyle böyle. Altlarda görünüyor. Yine burada da sarımsak var. Burası da köklenmeye başlamış mı bir bakalım. Bismillah. Oo, çok kuru. Evet. Kökleniyor. Domateslerimiz bu şekilde. Salatalıklarımızı yemeye başladık. Bir haftadır e, hemen hemen tabii bir haftadır salatalıkları yiyoruz. Az önce de oğlum geldi arabayı bırakmaya. Babası onu topladı verdi. Bunlar da maydanoz fidelerim. Şurası geçen de gösterdim. <coughs> Çileklerim. Şu ahududu. Bu da ahududu. Nar fidanım. Şu elma ağacım geçen sene çok güzel elma oldu. Bu sene nasıl olacak? Çiçekler çok güzel ama bunları hep ben kendim aşıladım. Ee, bunları meyveye çok meraklıyım ben. Her şeyden bir şeyler aşılayıp duruyorum işte. Bakın burada ne var? Bu erik kaç senedir tam çiçek açıyor. <clears throat> Hava bir soğuk gidiyor. Hemen çiçekler yanıyor. Bakalım bu sene bakacağız nasıl olacak, merak ettik. Bunlar benim, burası hobi bahçem. Üzüm fidanlarım. Ee, şu anda patlamış görünüyor ama kaç tane tutar, kaç tane olur belli değil.
Topraktan sofraya dedik. Sofraya gidiyor. Yeşil soğan. Ben çok severim aslında salatada ama eşim kızım sevmiyor, o yüzden katamıyorum maalesef. Bunlar fidelerim. Şunlar böğürtlen ağaçlarım. Böğürtlenlerin e, o kadar güzel domurcukları var ki. Şuna bak, çiçek açmış. Bunları ben fidanlarını da satıyorum böyle. Pazara götürüp. Şu enginar. İşte böğürtlen fidanlarım. Ay, Burak'tan buruşmuş. Bunlar da bilibililer. Bu çavuş üzümü. Geçen sene çok sattım. Şu siyah üzüm. Bunları da böyle kovaladım. Buradan satacağım. İnşallah. Bu sene ilk denemem. Bugünlük bizden bu kadar. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi Hayriye Cura ile topraktan sofraya. Hep kendi el emeğimiz, göz nuru. Şimdi hayırlı akşamlar. İftar az kaldı. Ben eve gider.